Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde büyük, yemyeşil bir adada sadece maymunlar yaşarmış. Bu maymunlar ülkesinde Çıtı Pıtı Hanım adında iyi kalpli bir maymun kız da varmış. Çıtı Pıtı Hanım zayıf, ufacık, tefecik bir maymuncukmuş. Doğduğunda minicik bir bebek olduğu için annesi maymun kızının adını Çıtı Pıtı Hanım koymuş. Çıtı Pıtı Hanım'ı tanıyan herkes çok severmiş. O hiç kimse için kötülük düşünmez, iyilik yapmaktan çok hoşlanırmış. Çıtı Pıtı Hanım ufak tefek olmasını dert etmezmiş. Tanımayanlar onu küçük bir kız zannederlermiş. Genç bir kız olduğunu öğrendiklerinde ise ona şaşkın şaşkın bakarlarmış. Bazen alay edenler de olurmuş ama Çıtı Pıtı Hanım onlara asla aldırış etmezmiş. Terbiyem kıt olacağına boyum kısa olsun zararı yok dermiş. Bir gün ülkenin bütün genç kızları saraya davet edilmiş. Maymun kral oğlunu evlendirmek istiyormuş. Prens genç kızları görüp tanışsın diye büyük bir davet düzenlenmiş. Çıtı Pıtı Hanım bu daveti duyar duymaz heyecanlanmış. Prenses olma hayallerine kapılmış. Çıtı Pıtı Hanım'ın yüzü çok güzel değilmiş ama gözleri güzelmiş. Prens gözlerimi bir kere fark etse kesin bana aşık olur diye düşünüyormuş. Davetin olduğu gün Çıtı Pıtı Hanım da giyinip kuşanıp saraya gitmiş. Çiçekli güzel bir elbise giymiş. Gitmiş gitmiş gitmesine ama kapıdan içeri girmesi bile sorun olmuş. Kapıda bekleyen iri yarı maymun onu durdurmuş. "Sen içeri giremezsin küçük kız," demiş. Çıtı Pıtı Hanım başını kaldırmış, dev gibi duran maymuna bakmış, sesini olabildiği en kalın, en yüksek tonda çıkarmaya çalışarak bağırmış. "Ben küçük bir kız değilim, sadece boyum kısa," demiş. Nöbetçi maymun ona inanmamış. İçeri girmesine izin vermemiş. Çıtı Pıtı Hanım'ın boyu kısaymış ama azmi büyükmüş. Öyle hemen mücadele etmeden vazgeçmezmiş. Kapının karşı tarafında bir yere saklanmış ve onu tanıyan birinin gelmesini beklemiş. Az sonra da onların mahallesinde oturan bir maymun genç kız gelmiş. Çıtı Pıtı Hanım hemen onun yanına gitmiş ve durumu anlatmış. "Ne olur şu nöbetçiye benim de senin yaşında olduğumu söyle," demiş. Kız onu küçümser bir edayla süzmüş. "Nasıl olsa prens seni beğenmeyecek. İçer, içeri girmenin sana bir faydası olmayacak. Boş yere kalabalık edip ayak altında dolaşma," demiş. Ve kırmızı kabarık elbisesinin eteğini sürüye sürüye içeri girmiş. Çıtı Pıtı Hanım üzülmüş. Onun sözleriyle üzülmüş. Ağlayacakmış az daha. Bir tanıdık daha gelir belki diye beklemiş.
Az sonra okul arkadaşı gelmiş. Çıtı Pıtı Hanım ona da hemen durumu anlatmış. Tamam, hadi gel birlikte gidelim. Ben senin de benimle aynı yaşta olduğunu söylerim demiş. Nöbetçinin yanına gitmişler. Arkadaşı nöbetçiye, Çıtı Pıtı Hanım benim okul arkadaşımdır. Aynı yaştayız demiş. Nöbetçi gülmüş. Tabii tabii, ben de askerlik arkadaşım olur kendisi demiş. Okul arkadaşı, yalan değil, gerçekten benimle aynı yaşta demiş. Nöbetçi, hanımefendi, bu çocuğu sevindirmek için uğraştığınızı fark ediyorum. Fakat kralımızın emri var. Yaşlılar ve çocuklar alınmayacak. Sadece genç kızlar gelebilir demiş. Okul arkadaşı nöbetçiyi ikna edemeyince Çıtı Pıtı Hanım'ı orada bırakıp içeri girmiş. Çıtı Pıtı Hanım yine vazgeçmemiş. Acaba içeriye başka türlü nasıl girebilirim diye düşünmeye başlamış. Sarayın etrafında dolanmış, pencereleri kontrol etmiş, kapıları kontrol etmiş, içeri girmenin yollarını araştırmış. Fakat her pencerenin altında bir nöbetçi bekliyormuş, her kapıya döndüğünde teyzesinin kızıyla karşılaşıyormuş. Teyzesinin kızı da çok güzelmiş. Hele o gece giydiği pembe elbise içinde kuğu gibi güzel ve edalı duruyormuş. Çıtı Pıtı Hanım ona durumu anlatmış. Teyzesinin kızı, tabii ki yardım ederim ama ne yapabiliriz? Şimdi nöbetçi bana da inanmaz demiş. Çıtı Pıtı Hanım biraz düşünmüş. Aklına bir fikir gelmiş. Ben senin eteğinin altına saklanayım demiş. Sen de yeterince kabarık zaten eteğin. Azıcık başımı eğdiğim zaman rahat rahat içinde yürüyebilirim demiş. Teyzesinin kızına bu plan pek parlak gelmemiş. Ya nöbetçi fark ederse demiş. Çıtı Pıtı Hanım, merak etme, sen o kadar güzelsin ki yüzüne bakmaktan eteğine dikkat etmezler demiş. Çıtı Pıtı Hanım teyzesinin kızının eteğinin altına saklanıp onunla birlikte içeriye girmeyi başarmış. Gerçekten de nöbetçiler kızın güzelliğine bakmaktan eteğinin anormal kabarıklığını fark etmemişler bile. Sarayın muhteşem salonunda yüzlerce genç kız prensin gelmesini beklemiş. Yakışıklı prens geldiğinde heyecandan hepsinin kalbi küt küt atmaya başlamış. Çıtı Pıtı Hanım prensi görür görmez aşık olmuş. Prens kızlara tek tek hoş geldiniz deyip tanışmaya başlamış. Çıtı Pıtı Hanım'ın sıra kendisine geldiğinde neredeyse kalbi duracakmış. Bütün kızlar küçümser bir edayla onu süzüyormuş. İsmim Çıtı Pıtı Hanım, prensim demiş. Prens onu küçük bir kız sanmış. Memnun oldum, ablamla birlikte mi geldin canım demiş. Çıtı Pıtı Hanım bu sözlere üzülmüş. Güzel gözlerini prense dikerek, hayır ben küçük değilim, genç bir kızım demiş. Demiş demesine ama prens onun gözlerini fark etmemiş. Onu dinlememiş bile. Yanındaki genç kızla konuşmaya başlamış. Tanışma bittikten sonra prens Çıtı Pıtı Hanım'ın teyzesinin kızıyla çok ilgilenmiş. Prens ondan gözlerini alamıyormuş. Çıtı Pıtı Hanım bütün gece prensin dikkatini çekmek için etrafında dolaştıysa da prens onunla hiç ilgilenmemiş.
O gece Çıtı Pıtı Hanım çok üzgün dönmüş evine. O günden sonra da boyunun kısa oluşuna üzülmeye başlamış. Boyum uzun olsaydı prens benimle evlenirdi diye düşünüyormuş. Anne ve babası kızlarının derdine ortak oluyorlarmış. Fakat ne söylerlerse söylesinler Çıtı Pıtı Hanım'ın üzüntüsünden kurtulamıyorlarmış. Kederinden yemekten içmekten kesilen Çıtı Pıtı Hanım iyice zayıflayıp küçülmüş. Bu arada teyzesinin kızıyla prens evlenecekmiş. Düğün tarihi gelmiş çatmış. Çıtı Pıtı Hanım teyzesinin kızının düğününe gitmemiş. Teyzemin kızı da olsa prensimin başkasıyla evlendiğini görmeye dayanamam demiş. Sarayda kırk gün kırk gece yapılan gösterişli düğünle prensesle prensle teyzesinin kızı evlenmişler. Aradan aylar yıllar geçmiş. Zamanla Çıtı Pıtı Hanım'ın acısı azalmış. Bir gün annesine ben gideyim de teyzemin kızına hayırlı olsun diyeyim demiş. Saraya düğün hediyesi alıp öyle gitmiş. Kim bilir o şimdi ne kadar mutludur. Ona mutsuzluğumu belli etmeyeyim diye düşünüyormuş. Teyzesinin kızı onu gördüğüne çok sevinmiş. Aynen onun hayal ettiği gibi güzel bir elbise giyinmiş. Yere kadar uzun olan pembe, süslü, çiçekli bir elbiseymiş. Fakat Çıtı Pıtı Hanım'ın beklediği gibi mutlu değilmiş. Çıtı Pıtı Hanım, rengin solmuş, gözlerinin altı çökmüş, hasta mısın diye sormuş. Teyzesinin kızı, hayır, hasta değilim, sadece çok mutsuzum demiş. Çıtı Pıtı Hanım çok şaşırmış. Mutsuz musun diye sormuş inanmayan gözlerle. Teyzesinin kızı, evet çok mutsuzum, hem de çok demiş. Nasıl mutsuz olursun demiş Çıtı Pıtı kız. Ülkemizin en yakışıklı prensiyle evlendin, prenses oldun, sarayda yaşıyorsun, ileride kraliçe olacaksın. Nasıl mutsuz olursun, sana inanamıyorum demiş. Teyzesinin kızı, mutsuzum çünkü prens hiç hayal ettiğim gibi biri değilmiş demiş. Evet, yüzü güzel ama huyu çok kötü, çok kaba biri. İnanmazsın belki ama muzu soyup kabuğunu yere atıyor. Bana çok kötü davranıyor. Yürürken eteğime basıp gülüyor. Bana hiç değer vermiyor. Kızınca bana surat asıyor, kötü sözler söylüyor. Koskoca sarayda yapayalnızım demiş. Çıtı Pıtı Hanım güzel gözlerini kırpıştırarak bu söylediklerine inanamıyorum demiş. Teyzesinin kızı maalesef doğru demiş. Çıtı Pıtı Hanım onun için çok üzülmüş. Teyzesinin kızı da sadece prensin zenginliğine, Yakışıklılığına baktığı için sonunda pişmanmış. Çıtı Pıtı Hanım bu olayda kendisinin de aynı hatayı yaptığını hatırlamış. O günden sonra Çıtı Pıtı Hanım bir daha hiçbir şeyde dış görünüşe aldanmamış. Onu eskiden beri sevip isteyen boyu boyuna uygun bir gençle evlenmiş. Sarayda mutsuz bir prenses olacağıma küçük ağaç evimin prensesi olurum diye herkese anlatıyormuş. Üç tane çocuğu olmuş. Cem, Ceren, ikinizi de öpüyorum. İyi geceler.